Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kart numarası yapacağız. Ben beğeneceğinize inanıyorum. Ama bu numara için farklı bir açıdan çekeceğim. Bu kadar. Hadi geçelim. Evet, gördüğünüz gibi kartlar şöyle göstereyim, karışık. Hatta bir kere de şöyle keseyim. Tekrar keseyim. Şimdi bir tane kart seçmenizi isteyeceğim. Şöyle göstereyim. Şu olsun rastgele. Bu. Şöyle görün, ben bakmayayım. Şuraya da koyayım hatta. Şimdi ben o kartı alacağım. Koydum. Ve şu şekilde o kartı büküyorum. Ve desteğin ön üstüne koyuyorum. Şimdi desteği böldüm. Ve o kartı hop buraya koydum. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Burada. Şimdi koydum. Hatırlıyorsunuz umarım kartınızı. Ve şıklattım. Ve o kart en üste geldi. Hadi nasıl yapıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca numarayı yapıyorum. Yani öğretecek şekilde. Şimdi ilk önce ben bir tane kart seçtireceğim. Normal bir şekilde, hiç ön hazırlığımız yok bu arada. Bu olsun kart. Kupa iki. Ben seyirciye kartını gösterirken bacağıma koyup, yani şunu bacağım sayın. Şöyle ters çeviriyorum ve şöyle serçe parmağımı araya koyuyorum. Şu şekilde oluyor. Ve size bunu gösterirken size göstermeyecek şekilde altına koyuyorum. Ve bu şekilde kalıyor. Ondan sonra ben alıyorum bunu. Şu şekilde büktüğümü gösteriyorum. Ama şu dört parmağınızla şurayı şöyle kapatmayı unutmayın. Yoksa eğer şöyle yaparsanız belli olur iki kart olduğu. Bükersiniz, çok bükmeyin, kartı zarar vermeyin. Sonra kartı böyle tutun. Düz dursun, yani şöyle kalkıp düşmesin. Bu şekilde. Şimdi desteği bölüp şuraya koyun. Ondan sonra parmağınızla şuraya bastırın. Yoksa kalkmasın şöyle. Hatta gösterin şöyle şuranın şey olduğunu. Sonra üstünüze koyduktan sonra bastırıp ve şu şekilde tutun. Şak yaptığınızda en üste gelsin. Basit bir numara. Pek iyi anlatamamış olabilirim. Kusura bakmayın artık. Oh my shit. Ah. Boncuk. Ne cik çekiyorsun lan? Abone olmayı unutmayın.